Keko dur, elin yanacak. Daha onlar sıcak.
Ama çok güzel kokuyor. Canım çekti. Yemek istiyorum.
Keko, onlar misafirler için.
Misafirler mi?
Evet misafirler. Akşam bize misafirler gelecek.
Misafirler kim anne?
Misafirlerimiz bizim mahallenin yeni imamı ve oğlu Hasan. Keko, sen bana yardım eder misin? Sofraya yemek bırakacağız.
Tamam anne.
Keko, ellerini yıka. Birazdan sofraya oturacağız. Misafirler de gelmek üzere.
Tamam baba, ellerimi yıkıyorum. Temizlik imandandır. Annem öğretti.
Aferin Keko. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Buyurun geçin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Demek Keko sensin. Maşallah, maşallah.
Oğlum, amcanın elini öpsene. Buyurun sofraya geçelim.
Bismillah.
Bismillah.
Bak oğlum, bu Hasan, senin yeni arkadaşın.
Yeni arkadaşım mı?
Evet, yeni arkadaşın. Bundan sonra senin yeni arkadaşın Hasan. Hasan'la beraber kısmet olursa camiye gideceksiniz, Kur'an öğreneceksiniz.
Yaşasın, camiye gideceğim.
Maşallah. Çok akıllı bir çocuk. Keko, camide ne öğreneceğini biliyor musun?
Evet, namaz kılacağım. Kur'an'ı öğreneceğim.
Yalnız onlar değil. Siyer de öğreneceksin.
Siyer nedir?
Siyer, Peygamber Efendimizin hayatıdır. Onun hayatını öğreneceğiz.
Keko sadece onlar da değil. Oyunlar da oynayacağız, yarışmalar da düzenleyeceğiz.
Şimdi çok heyecanlandım. Ne zaman geleceğim camiye?
Keko, yarın istersen beraber gideriz. Ben seni evden alırım.
Tamam.
Hasan, Keko'nun hediyesini getirdin mi?
Evet.
Şimdi daha çok heyecanlandım.
Keko, teşekkür etmeyecek misin Hasan'a?
Teşekkür ederim.
Keko, unutma seni almaya geleceğim.
Hiç unutur muyum? Hiç aklımdan çıkmıyor ki.
Hadi Allah'a emanet olun.
Elif B T F Cim H F Dal Z R Z Sin Şin Sad T V Ayn Gayn F Kaf Kef Lam Mim Nun He Vav Lam Elif Ye. Rabbi yessir ve la tu'assir Sehil aleyna ya Rabbi bifedlike ya müyessir ya müyessir. Kur'an'a me imam me her evetüm sertaca me em bixwînin xwendin bidin ewe fecra sibaha me ewe fecra sibaha me. Rabbi yessir ve la tu'assir Sehil aleyna ya Rabbi bifedlike ya müyessir ya müyessir. Ew kelama Rabbi muişandi bi Cebrail emin ji boy xelasiya insan daye Muhammedül Emin daye Muhammedül Emin. Rabbi yessir ve la tu'assir Sehil aleyna ya Rabbi bifedlike ya müyessir ya müyessir. Elif B T F Cim H F Dal Z R Z Sin Şin Sad T V Ayn Gayn F Kaf Kef Lam Mim Nun He Vav Lam Elif Ye. Werin em dagirin camiya deng bidin alem hemiya dem bûye dema Kur'anê dermanê jar û ketiya dermanê jar û ketiya. Rabbi yessir ve la tu'assir Sehil aleyna ya Rabbi bifedlike ya müyessir ya müyessir. Kur'an ji me ronahiye dünya û axiretê Müslüman peyamel bikir suluhu evin erkaniye suluhu evin erkaniye. ربي يسر ولا تعسر سهل علينا يا ربي بفضلك يا ميسر يا ميسر. ربي يسر ولا تعسر سهل علينا يا ربي بفضلك يا ميسر يا ميسر.
Keko kalk. Hasan gelmiş, seni bekliyor.
Evet, bugünkü sohbetimiz bu kadardı çocuklar. Haydi bakalım yemeğe.
Bismillah. Kış kış kış. Bismillah. Kış kış kış.
Keko, oğlum ne yapıyorsun? Yemekle oyun olmaz.
Yemekle değil baba, şeytanla oynuyorum. Daha doğrusu onu biraz oynatıyorum.
Nasıl yani?
Sen az önce anlattın ya baba. Yemeğin başında besmele çekersek şeytan bizimle yiyemez ve aç kalır. Ancak yemeğin ortasında besmele çekersek şeytan tüm yediklerini kusmak zorunda kalır demiştin. İşte ben de beni sinirlendirdiği için şeytana böyle yapıyorum. Sonra da onu kovuyorum.
Tamam da oğlum, ben yemeğin başında unutursanız ortasında Bismillahi evveli ve ahiri demelisin demiştim.
Ama baba unutuyorum onu. Bismillah olmaz mı?
Tamam tamam, o da olur. Hadi sen yemeğe devam et bakayım, soğutma yemeğini.
Bismillah. Kış kış kış. Bismillah. Kış kış.
Nasıl yendim ama? Ben gerçek bir pehlivanım değil mi baba?
Evet, yendin ama gerçek pehlivan olmak kolay değil.
Nasıl yani?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, gerçek pehlivan güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman öfkesini yenendir.
Peki ben nasıl gerçek bir pehlivan olacağım? Anlayamadım.
Bir insana kızdığın zaman bunu ona belli etmeyerek, onun kalbini kırmamak için susarak ve hatta hiç öfkelenmemeye çalışarak gerçek bir pehlivan olabilirsin. Kısacası öfkelendiğin zaman öfkeni yenerek kekocum.
Hmm. Peki öyleyse hemen beni öfkelendir. Öfkelendir beni. Bak hiç kızmayacağım sana. Bak hiç kızmayacağım sana. <laughs> Hayır tamam yapma. Hayır yapma tamam. <laughs> Pes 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 ediyorum. Babacığım biz yılbaşını ne zaman kutlayacağız?
Oğlum, biz yılbaşı kutlamayız. Hem bu bizim yılbaşımız değil ki.
Ama baba okulda herkes kutluyordu. Biz neden kutlamıyoruz?
Kekocum, bunlar yanlış öğrenilmiş adetler. Bizim inancımızda ve geleneğimizde Hristiyanlara ait kutlamalar yoktur.
Hristiyanlar mı?
Evet, Hristiyanlar. Bak Kekocum, iki tane takvim vardır. Bunlardan biri Hazreti İsa'nın doğumuyla başlar, diğeri de Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicretiyle başlar. Ülkemizde biz maalesef Hazreti İsa'nın doğumuyla başlayan ve Hristiyanların kullandığı takvimi kullanıyoruz.
Neden baba? Biz Hristiyan mıyız ki?
Tabii ki değiliz. Elhamdülillah biz Müslümanız oğlum.
Evet, elhamdülillah.
Ama baba okulda herkes kutluyor. Öğretmenlerimiz bile. Hatta birbirimize hediye almamızı bile söyledi öğretmenimiz.
İşte bu yüzden biz bu yanlışı düzeltmeliyiz Kekocum. Hediyeleşmek sünnettir. Öyleyse bizler de Hicri yılbaşında hediyeleşiriz, olur mu?
Oley! Yaşa babacığım. Bisiklet istiyorum, bisiklet. En kocamanından hem de.
<laughs>